Selamlar değerli arkadaşlar herkese. Perşembe günündeyiz. Piyasaları ve ekonomideki gelişmeleri konuşacağız. Tabii diyebilirsiniz ki piyasanın da ekonominin de konuşulacak nesi var? Çok haklısınız. Öncelikle piyasadan başlayalım, borsadan başlayalım. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti'nin borsasını ne hale getirdiklerini görüyorsunuz. Burada anlatılanları veya yaşananları e, teknikle ya da temelle izah etmek bence mümkün değil. Birilerinin çiftliği haline getirilmiş bir alan var. Aleni hırsızlık yapılıyor. E, V İ O P tarafında birileri çok sağlam e, kaybetti. Birileri de çok sağlam kazandı. Bir süredir bu gerçekleşiyor. Bu arada paniğe sevk edilen, panik yaptırılan küçük yatırımcı da bir kısmı da maalesef malını kaptırdı. Bana gelen mesajlardan da görüyorum. Sakin olunması için, panik yapılmaması için e, sosyal medyada, Twitter'da, Instagram'da sürekli paylaşım yapıyorum. Ama tabii ki kolay bir psikoloji değil. Bakınız e, dokuz bin iki yüzlü seviyelere kadar çektiler borsayı. dokuz bin iki yüz ellilere kadar falan. Ondan sonra tekrar şimdi dokuz bin dört yüz yetmişlerdeyiz. Artıya döndü piyasa. Sabah yüzde birin üzerinde artıdaydı. Sonra böyle bir satış dalgası. Şimdi tekrar yukarıya. Yani tam bir asansör gibi hareket ediyor. Birileri oyun oynuyor, yetkililer, ilgililer seyrediyor. Burada tabii şunu söylemek lazım. Bazen bunları söylerken insanlar işte e, piyasadan umudunu kaybetmiş oluyor, işte söylediklerimizi tam anlamlandıramıyor vesaire. Uzun süredir halka arzların saçmalığından bahsediyoruz. Piyasayı baltaladığından bahsediyoruz. Birilerinin bir takım belli başlı aracı kurumların, algoritmik işlem yapan robotların vesaire bunların e, elindeki imtiyazlarla e, piyasayı manipüle ettiğini gözlemliyoruz. Bunu yetkililer de görüyorlar. Dolayısıyla piyasa e, rahat, serbest bir şekilde hareket edemiyor. Küçük yatırımcı elindeki varlığı kaptırsın diye çöp fiyatına getirdiler bir sürü koca koca BIST otuz hisselerini. O yüzden ısrarla evet daha önce de söyledik bu bir süreç ve uzatabilirler demiştik. Ee, daha da uzattıkça uzatıyorlar maalesef. Ee, yukarı alıyorlar, e, ondan sonra umutlanıyor insanlar, tekrar aşağı alıyorlar. Daha hayal kırıklığı, tekrar yukarı, tekrar aşağı ve bu süreç defalarca ilerledi, ilerliyor. Ve bu arada da insanlar borsa yükselmedikçe yıpranmaya devam ediyor. Dünkü yayında da söyledim. yirmi yedi Ağustos'taki o sert düşüşte hisse senetlerinin geldiği yerlere tekrar hisse senetleri aşağı yukarı kabaca zaten geldi. Aslında bir değişim yok ama burada özellikle bu panik havasıyla, bu sert düşüşlerle, karamsarlık yaratan havayla insanların elindeki varlıkları topluyorlar. Toplama çabasıyla bunları yapıyorlar. Özellikle kaldıraçlı tarafta ciddi bir manipülatif işlem e, olduğunu görüyoruz. Bu da borsanın güvenilirliğini zedeliyor. Buradan yetkililere söylemek lazım. Sermaye piyasalarımıza güvenin. Sermaye piyasalarımızı derinleştiriyoruz. Şirketlerimize güvenin. Onlar büyürken siz de büyüyün diye insanları içeri çektiniz. İnsanlar küçük varlıklarını, tasarruflarını, birikimlerini buraya getirdiler, yatırdılar. Sizlere güvendiler ama oyun alanına döndü ve sessiz sedasız kenardan izliyorsunuz. Bu eleştiriyi yapmak zorundayız.
E, dolayısıyla önümüzdeki süreçte daha sağlıklı bir yapı oluşabilmesi için buraların irdelenmesi, konuşulması ve sağlıksız işler yapanların, manipülatif işler yapanların da net bir şekilde engellenmesi ve ortaya çıkarılması lazım. Aksi takdirde bunun önü alınmaz. Bu tamamen bir oyun alanına döndü ve küçük yatırımcı kaybederken birileri sürekli bu alsatlarla, asansör piyasasıyla, işte özellikle V I O P'ta yaptıkları işlemlerle, burada e, bir takım <clears throat> e, firmaların robotlarla e, yaptığı açığa satışlarla falan işlemler yapıyorlar. E, ama günün sonunda tekrar söylüyorum, bu bir süreç. Bir ay önceki seviyesiyle şu an aynı yerde yatay gidiyor olsaydı bu kadar panik olmayacaktınız ve moraliniz belki bozulmayacaktı. Sadece niye gitmiyor diyecektiniz. Ama bu tarz sert hareket günlerinde şunu yapıyorlar, iyice umutsuzluğa sevk ediyorlar. Dün paylaştım, tweet de attım. Ha dokuz bin dört yüz ha dokuz bin iki yüz, bu saatten sonra seviyenin bir önemi yok. Açık ve aleni bir e, manipülasyon var, açık ve aleni bir oyun var dedim. Aynı yerdeyim. Bak gördünüz bugün işte dokuz bin iki yüz seviyelere getirdiler. Birileri şunu diyebilir, ya sanayi daralıyor, ekonomi daralıyor, işte bilançolar kötü. O kötü bilançoların fiyatlanacağı seviyelerin de altına geldi bu e, birçok hisse senedi. Kimse orada hikaye anlatmasın. Bazıları açık açık konuşuyor, konuşamıyor olabilir. İşi gereği, konumu gereği. Ben açık açık söylüyorum. Bunun sanayinin daralmasıyla veya o bilançoların kötü olmasıyla alakalı bir fiyatlama olmadığını söyleyebilirim. T L bazlı yüzde kırkların üzerinde BIST otuz firmalarında düzeltmeler var, satışlar var. Dolar bazlı da ciddi manada düzeltmeler olduğunu gözlemliyoruz. O yüzden buraları irdelerken sağlıklı fiyat oluşumlarının olmadığını ve bunun sonunda e, madem bu kadar sert hareketler yapılıyor, birilerinin elinden mal toplanmaya çalışılıyor, daha güçlü e, performansların olacağı süreçlere yakınlaşıldığının bence göstergesi bu. Ama yine söylüyorum, buradan da yanlış çıkarımlar yapılmasın. Bazıları diyebilir ya bir aydır bunu söylüyorsun. Evet böyle maalesef bunun bir süreç olduğunu başında da videonun anlattım. E, bezdirene kadar devam ettirecekler. Belirli işaretler bu tarz günlerden sonra gelir. Mesela bu kadar tepki var. Bu kadar millet zaten para kaybetti, istedikleri oldu. Bir yerden bir yere sermaye transferi yapıldı. Bireysel varlıklar eritildi, eritiliyor zaten. Panik yaparak satanlar zararına oldu. Ve ondan sonra bir bakmışsınız önümüzdeki günlerde çok olumlu piyasaya etki edecek haber akışlarını bir görürsünüz ve ondan sonra trend tamamen değişir. Maalesef bunlar oluyor ve böyle dönemlerin sonunda, böyle sert satışların olduğu dönemlerin sonunda ben bu tarz hareketleri beklerim açıkçası. Birileri teknikle ifade edebilir, birileri temelle ifade edebilir.
<coughs> Ortalamalarla ifade edebilir. Ama ben kitabın ortasından konuşurum. Şu anda piyasada olanların e, herhangi bir şekilde e, sağlıklı bir analizle izahı yok sevgili arkadaşlar. Çok net ifade edebilirim. Benim şahsi görüşüm bu. Katılmayanlar olabilir uzmanlardan. E, ya, yanlış bulabilir görüşümü. Ben çok netim burada. Dolayısıyla burada ben e, biraz önce bu sert satışlar olurken Twitter'da da paylaştım. Panik yapmayın dedim. Dünkü tweetimi paylaştım. Ha dokuz bin dört yüz ha dokuz bin iki yüz. Bu saatten sonra seviyenin bir anlamı yok diye özellikle paylaşım yaptım ki insanlar varlığını kaptırmasın. Bakın şu anda endeksin geldiği yer dokuz bin beş yüz. Biraz önce, çok kısa bir süre önce, bu videoyu çekmeden önce, belki yarım saat önce dokuz bin iki yüz ellilere kadar gelmişti. Hatta pardon dokuz bin iki yüz yetmiş beşlere kadar gelmişti. Dolayısıyla gördüğümüz nokta şu ki birileri bir yerlere operasyon yapıyor. Burada kaybeden vatandaş oluyor. Bireysel yatırımcı oluyor. Milyonlarca yatırımcı var burada. İrili ufaklı birikimleri olanlar var buraya kanalize edilen. Ama netice itibariyle yatırımcının ve vatandaşın umursanmadığı bir süreç. Ama el birliğiyle şunu başarıyorlar. Borsa İstanbul'u tamamen güvenilmez bir alan haline getirmeyi başarıyorlar. İnsanlar yatırımlarını buradan da çekmeye başladılar. Yurt içinde zaten vatandaş gayrimenkul yatırımından kaçıp yurt dışında yapmaya başlamıştı. Kendi borsandan da insanları kaçırmaya başladın. Şimdi açıklanan verilere baktığımızda yurt içi yerleşiklerin özellikle tüzellerde bir nokta bir milyar dolarlık alımı var. Orada yine doların arttığını görüyoruz. Merkez Bankası'nın swaplar hariç net rezervinin yine azaldığını görüyoruz. Bu güvensizlik ortamını kendileri yaratıyorlar. <coughs> Gri listeden çıktık dediniz. Başarı olarak üç tane reyting kuruluşunun not artırışını gösterdiniz. Daha dün ve bugün de Mehmet Şimşek tweetler atıyor. Programımız çalışıyor e, ve yatırımcı e, Türkiye'ye güveniyor. Ciddi portföy akımları, sermaye akımları var. Piyasaya baktığımızda biz başka bir şey görüyoruz. Yabancı yine tahvil tarafında satışta, e, hisse senedi tarafında az da olsa bu sefer satışta. E, o zaman senin yaban, senin yatırımcın da kaçıyor buradan. Neyi başardık, nasıl başardık? Bunların hepsinin tartışılması lazım. Cari dengede iyileşmeden bahsediliyor. Ya arkadaş çok basit bir şey var. Yani ekonomist falan olmaya gerek yok. Türkiye ekonomisi ithalata dayalı bir ekonomi. Ekonomi daraldığında doğal olarak cari dengede de iyileşme sağlarsın. Özellikle de yaz sezonunda. Ama bu geçicidir, kalıcı değildir. Bunu tekrar altını çizelim. Ne olur peki? Ee, günün sonunda baktığımızda neresi daralıyor? İmalat sanayi daralıyor. E, kardeşim aramalı ithalatın azalıyor dolayısıyla. Yani sermaye malı ithalatın da azalıyor. Ve e, bununla birlikte neyi görüyoruz? Değerli T L ile aslında e, tüketim malı ithalatının arttığını görüyoruz. E, yanlış bir şey var burada. Dün de söyledim.
Üretme, üretmeyen, tüketen bir yapıya ekonomiyi e, ilerletiyorsunuz. Burada tek yaptığınız geçici e, olarak ekonomide bir iyileşme göstermeye çalışmak, geçici göstergelerle günü kurtarmak daha doğrusu. Ama günün sonunda bakın petrol yetmiş dolarlarda. Yarın öbür gün e, artmaya başladığında faiz indirimlerinden sonra ya dünyadaki ticari aktivitenin artmasıyla ya jeopolitik risklerle o zaman ne yapacaksınız? Burası zaten konuşulması gereken bir konu. Turizmde baktığımızda potansiyelimizin çok altında kalıyoruz. Burasının tartışılması lazım. İhracatta kaybediyorsun. Burasının tartışılması lazım. O zaman senin ortaya koyduğun program sadece bir yerlere faiz aktar. Onunla birlikte bütün dengeleri boz ve geçici olarak iyileşme sağladık de. Başardık de. Ama başarmadığınız, yaklaşık bir buçuk yıldır dolaşarak dünyadan yatırım getiremediğiniz, yatırım getirmeyi bırak yurt içindekini kaçırdığınız bir yapı var. Ve piyasalarda da hiçbir şekilde güven yok. İşte doların seviyesine güvenilmiyor. Borsanın ne hale geldiği ortada. Yani gerçekten çöpe çevirdiler borsayı. E, kumarhaneye çevrilmiş bir yapı var. Ve sessiz sedasız kenardan izliyorlar. E, şimdi dolar T L baskılandığında değerli metaller tarafında da insanlar e, aslına bakarsanız getiriden mahrum bırakılıyor. Çünkü gram altın, gram gümüşün bir bacağı da dolar T L ve en kötüsü şeffaflık olmaması. E, yatırım unsurunu bırakalım kenara. E, şeffaf olmayınca dolar bazında fiyatların ikiye katlanmasını nasıl izah ediyorsunuz? Hep eleştiriyoruz bu tarafı. Öyle bir noktaya kendilerini getirdiler ki başarı elde ettik diyerek aslında bir uçuruma doğru götürüyorlar. Başarısızlık devam ediyor ve maalesef bunun ortaya çıkacağı zamanlara doğru da yaklaşıyoruz. Çok sıkıntılı bir e, sürecek kendilerini de ülkeyi de soktular ve maliyeti vatandaş ödemeye devam ediyor ve edecek. Bu da ayrıca maalesef üstünde durulması gereken bir şey. Dilimizde tüy bitti söyleyerek bazılarına bunu anlattığımızda dolar T doların mı var diyordu. Buyurunuz, dolar bazında her şeyin nasıl fiyatı artıyor? Buyurunuz, nasıl yabancı çıkışı var? Nasıl e, K K M azalırken yerlinin dolar talebi de artmaya başladı? Buyurunuz. E, rezervlerin tekrar aşağı inmeye başladı haftalardır. Swaplar hariç net rezervin. Hep söyledik, geçici olarak T L'ye dolar artmayacak beklentisiyle en azından kısa sürede park eden bir yerli var. E, sadece faiz almak için kemiksiz, enflasyonsuz e, gelen bir yabancı var carry trade için. Ve bununla da bir rezervlerimizi güçlendirdik gibi bir e, tablo konuyor önümüze. Değil arkadaş, bu geçici, kalıcı değil. Bunu net bir şekilde ortaya koyalım ki yarın sıkıntılar oluştuğunda bakın biz bugünlerden uyarıyoruz. Yani umuyorum vazgeçerler e, ama maalesef e, vazgeçecek de gibi de görünmüyorlar. Hata yapıyorlar, hatada ısrar ediyorlar, Is, hatada ısrarda da inat ediyorlar. Ve bunun sonunda felaket olacak ülke için. Yani halk fakirleşmeye devam edecek. Her taraftan da fakirleşiyor. Bakınız borsada vurkaç yapıldı. Şimdi kapanışta e, dokuz bin beş yüz yirmi bir.
Buyurun. Kaybeden kaybetti ama bir saat içerisinde bir sürü kişinin varlığı eridi. Bir saat içerisinde bir sürü kişinin varlığı eridi. Servet transferi yapıldı. İşte bizim e, sağlıklı diye nitelendirdikleri, derinleştiriyoruz dedikleri, piyasamıza güven dedikleri piyasa bu. Maalesef bu. O yüzden ısrarla bu oyunlara gelmeyin. Önünüze vade koyun ve bu fiyat seviyeleri uzun süre bulunamayacak seviyelerdeler. İnanılmaz. Ya bakın örnekler vereceğim size. Yani e, BIST otuzdaki şirketler, yine isim vermeyelim manipülatif olmasın. E, ya yüzde otuz beş, yüzde kırk, yüzde kırk beş düzeltme yaptılar gördükleri tepelerden. Bu arada dolar T L de arttı. Bir de buradan kayıp var. Baktığınız zaman e, ciddi manada potansiyel sunuyorlar. Ama o potansiyeli de bireysel yatırımcıya yedirmemek için korkutma üzerine korkutma, silkeleme üzerine silkeleme, sert düşüşler, asansör hareketler, e, yükselişlerden sonra bir daha sert düşüşler ve tamamen psikolojiyi yerle bir edip vatandaşı oyunun dışına çekip ondan sonra kendileri kazanacaklar. Gelmeyin bu oyuna. Kaptırmayın, e, bu oyuna gelmeyin. Çok açık söylüyorum. Yani bu seviyelerden borsa satılmaz arkadaşlar. Çok açık söylüyorum. Bir ay önce de hisse fiyatları noktasında aynıydım. Çok da fiyatlar değişmedi. Bakın endekste oynanıyor bu seferde. Endeks yukarı giderken ne diyordum? Hisseler gitmiyor. Şimdi endeks aşağı giderken hisseler o bant içerisinde hareket ediyor. dört Eylül pazartesi günü Borsa İstanbul yüzde üç, üç buçuk yukarıdayken ben bu yayında bunu söyledim. Bakın yukarı gidiyor. Hisseler o yirmi yedi Ağustos'taki diplerinden döndü. Bence diplerine yakın yerlerdeydiler dedim. Ama bu yukarı gidişe aldanmayın, oynaklıklar devam edebilir. Tekrar o diplere doğru hareket yapabilirler dedik ve bir bant içerisinde bir süre daha bu işi götürürler dedik. Buyurunuz, aynısı oluyor işte. Dolayısıyla bu oyuna gelmeyin, kaptırmayın, kaybetmeyin sevgili arkadaşlar. Zor kazanıyorsunuz, kolay kaybetmeyin. Ee, anlattıklarıma şimdi bir takım troller girecektir. İşte bir aydır alım fırsatı diyorsun. Evet diyorum. Bir ay önce de alım fırsatı vardı. Şu anda alım fırsatı var. Bir ay önce alım fırsatı kademeli yapın. Yapmakta sıkıntı yok. Ama önünüze birkaç ay vade koyun dememizin sebebi de işte bu oynaklıklardı. İki günde ralli satanlar oluyordu yüzde üç yukarı çıkınca. Hayır. Yükselince hemen ralli olacağına inanmayın. Bu bir süreç. Bezdirmeye, yıpratmaya devam edecekler diye altını çize çize söyledik. Umuyorum fayda da sağlamıştır sizlere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.